Kalle, Miço. Fatih, bak beni çok iyi dinle. Buradan kardeşleri de al, dayıda gile git. Kardeşlerden ağabeyi kurtarmaya gidiyoruz biz. Çabuk. Anladın mı? Abrası iyi, abi ulbeye sinin. Uşaqlar beni iyi dinleyin. İlk başta ben ateş edeceğim. Büyük kellere ateş etmenizi isteyeyim. Sonra öbürlerine. Beni fark edebilir misiniz?
Ha babu.
İyi. İlk atıştan sonra Bakı'nın silahına isot doldurucu mu? Bir bir şey olursa elinizden geldiğince tez kaçın. Diğer kardeşleri de bulun. Teyzenizin yanına gidin. Önceden nasıl öğretmiştim size silahı?
Babo arpacık gez göz.
Öyle değil beyefendi. Gez göz arpacık. Birazdan. Hazır olun.
Yarasızlar ey, oy oy halından. Ne bilsin ey kardeş yarasızlar. Ağalar elinden nereye gidim ben ben? Esmer'in elinden nasıl edim ben? Yeter ağlattın beni.
Arpacık gez göz.
Öyle değil beyefendi.
Sağ tarafta, sağ tarafta. Nişan alın sağ tarafta. Ağaçların arasında, yukarıda. Toplanın. Dikkat edin, dikkat edin. Sağ tarafı kontrol et. Dikkat et. İşte orada. Ateş edin. Sağ tarafa. Çabuk, çabuk. Doldur. Ateş! Dikkat edin. Yukarıda. Ateş edin. Ateş edin. Çabuk.
Hadi!
İşte orada, orada.
İngilizler şimdi birazcık da. Ben gideyim babu.
Dedi gideyim mi? Oğlum gördü. Senin sifaydan kardeşi öldü. Hala mı gideceksin? İtin enigi.
Baba nereye gidiyorsun? O daha yeni gelmişti.
Ağabeyin peşine düşeceğim gene.
Ya baba yapma yo. Bırak o iti gitsin nereye gitse gitsin.
Kendine çok iyi bak. Baki.
Ha babu.
Kardeşleri size emanet. Onlara iyi bakasan.
Tamam babu.
Cümi sen de. Ehlen. Ağabeyi de üzme. Dediklerini yap. Ayşe gel bakalım. Bu kız olmuşsan zaten. Konuşmayacaksın. Ağabeyi hiç üzme. Yaramazlık yapma. Sonra kötü olur ha. Zemzem. Size de çok zahmet verdik ama her şey için çok teşekkür ederim. Allah senden razı olsun. Kendinize iyi bakın. Ver silahımı da.
Böyle bir ayrılık hesapta yoktu. Aniden ayrılık hesapta yoktu. Hesapta yoktu yar, hesapta yoktu. Hesapta yoktu yar, hesapta yoktu.
Selamun aleyküm.
Hiç Halil İsotçu. Hiç nasihat etme oğlum. Hiç unkulkum yok.
Bu Urfa ordusunun komutanı nerede ya?
En son göründüğü kadarıyla it gibi batıya kaçmışlar. Adamlar da arkasından yetişememiş.
E o zaman komutan kimde?
Bilmiyorum vallahi hacı. Ben de zannedersen.
E o zaman ben ne yapacağım?
Yapacağı kaymonla iş var. Durumumuz kötü. Gerçi Antepler biz, biz size yardım edecek değiller ama dur bakak.
Peki ne zaman geleceklermiş bu adamlar?
Bugün yarın bekleyik vallahi.
Bence Anteplerin gelmağını bekleme alakatı etsen hacı.
Ama ayıp oluyor ya.
Bu Antep kumandanı Sarı Sino çete ve aşiretlere eğitmeye geldi.
Ağam namı çok uzaklardan duymuşum. Bağmançı Şefik'in oğlu İsot sever değilsen sen.
İngilizleri nasıl durdurmayı düşünüyorsun hacı?
Ben de öyle oğlum, sen düşüneceksin.
Bak, her şeyi benim üstüme atmak yok. Yapacaksak beraber yapacağız.
Tamam Cido. Allah yardım ederse iflahlarını bile keserik.
O zaman sen söyle, senin emrinde kaç tane adam var?
Hele sen söyle kaç tane adam istiyorsun?
Süvari. Sana albay olarak
Dur sana bir albay edim hele.
Öyleyse sizden
Madem öyle, bu iteni yanıma ver, ben mukayyet olayım.
Hakkı abi ama ben...
Kes sesi lan defu.
Sağ olasın şıkım.